Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Tunus işinin zincirsiz başlama tekniğini göstereceğim. Bunu iki farklı yöntemle yapacağız. Öncelikle birinciyi göstereceğim. Videomun devamında ise ikinci yöntemini göstereceğim. Bu tekniği yapmamı bir takipçim rica etmişti. Yorumlarda yazmıştı. Onun için ben de bunu çekmek istedim. Bu şekilde tunus işi şişimi kullanıyorum. Ben şöyle dört numara şiş kullanıyorum. Siz de ipinizin kalınlığına göre şişinizin numarasını ayarlayabilirsiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olduktan sonra yan tarafta bir bildirim zili var. O bildirim zillerini de aktif hale getirirseniz yeni videolarımdan ilk siz haberdar olacaksınız. Bu şekilde başlıyorum yapmaya. Önce ipimi şişimin üzerine sarıyorum. Videomu sonuna kadar takip ederseniz bütün püf noktalarını öğrenirsiniz. İlk zincirimi çektim. Bundan sonra bir, iki ve üç, yani toplamda dört tane zincir çekmiş oldum. Dediğim gibi iki tane farklı yöntem göstereceğim. Hepsi çok kısa ve çok kolay. Bu şekilde şişimin üzerine ipimi sarıyorum. Ve şurada gevşek çektiğim ikinci zincirimden bu şekilde iki tane ilmek üste gelecek şekilde şişimi geçirip buradan bir ilmeğimi çekiyorum. Bu aradan çektim. Sonra şöyle ilkini tek örüyorum. Daha sonra ikisini birlikte örüyorum. Bunlar şişimde kalacak. Tekrar sarıyorum. Bakın bu kısımda yine şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada iki tanesini bu şekilde şişimin üstünde kalacak şekilde şişimi aradan geçiriyorum ve ilmeğimi çekiyorum. Oradan ilmeğimi çektim. İlkini tek örüyorum. Şöyle biraz netleştirmeye çalışayım. Evet, daha net oldu sanırım. Daha sonra ikisini birden çekiyorum. Tekrar şişimin üstüne sarıyorum. Bu şekilde bakın iki tane ilmeğim şişimin üstünde olacak. Aradan geçirip ilmeğimi çekiyorum. Bunu tek örüyorum ve sonrakine şöyle ikisini birden örüyorum. Gördüğünüz gibi ilmeklerimiz bu şekilde çoğalıyor. Tekrar üstüne sarıyorum. Bakın şuradan bu ikisi şişimin üstünde kalacak şekilde alıyorum. Biraz yavaş göstermeye çalışıyorum. Daha net anlaşılsın diye. Tekrar İpimi sardım. Gördüğünüz gibi burada bakın bir ve şu arkadaki ikinciyi şişimin üstünde kalacak şekilde batırıp ilmeğimi bu aradan çekiyorum. İlkini tek, daha sonra ikisini birden örüyorum. Gördüğünüz gibi zincirsiz tunus işimiz bu şekilde başlanıyor. Bu ilk tekniğim. Evet, şöyle birkaç tane e, ilmek yapayım. Daha sonra ise ikinci tekniğimi göstereceğim. Evet, ilmeklerim çoğaldı. Tabii üst sıraya giderken bu şekilde ilkini tek, daha sonrakileri ise ikişerli ikişerli bu şekilde yapıyorum. Siz bunun üzerine istediğiniz modeli kurabilirsiniz artık. Ben şöyle düz örme tekniğinin bir sırasını daha o şekilde yapayım, size göstereceğim. Ne yapıyorduk düz örerken? Şuradan alıyorduk. Her birinden alıyoruz. Evet, kanalımda birçok tunus işi tekniği var. O tekniklerden herhangi birisini bu başlamanın üzerine yapabilirsiniz. Ben şu anda düz olanı yapıyorum. Ajurlu modeller, düz modeller, birçok model var. Onları da incelemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bu birinci tekniğimizi başlamış olduk. Şöyle yapalım. Çıkarken yine bu şekilde çıkıyoruz. Evet, şimdi sıra geldi ikinci tekniğimize. Şunu tamamlayayım. İkinci modelimizde göstereyim size. Evet, şimdi geçelim ikinci başlama tekniğine. Onda da yine bu şekilde ilkinde ipimizi sarıyoruz. Yine başlangıç için şöyle bir sık zincirimi yaptım. Daha sonra gevşek üç tane zincir çekiyorum. Bu teknikte de yine üzerine sarıyoruz. Şuradan gevşek olan ilk zincirden şu iki tanesi üstte kalacak şekilde şişimi geçiriyorum. Bu şekilde yaptım. Daha sonra ise bunların ikisinden birden ilmeğimi geçiriyorum. Tekrar üstüne sarıyorum.
Bakın bunu ve şu arkasındakini birlikte alıyorum. Yine iki tane üstü oldu. Aradan geçiriyorum ve ikisini birden bu şekilde çekiyorum. Tekrar üstüne sarıyorum. Bu altta bu ikisinin arasından bu şekilde ilmeğimi alıp böyle yapıyorum. Tekrar üstüne sarıyorum. Bakın bir ve iki. Bu ikisi şişimin üstü olacak şekilde ilmeğimi çekip ikisini birden çekiyorum. Şöyle. Daha sonra bu iki modelin karşılaştırmasını size göstereceğim. Başlangıçta nasıl durduğunu. O yüzden videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde ikisini birden çektim. Siz istediğiniz başlama tekniğiyle başlayabilirsiniz. Bu şekilde olduğu zaman başlamamız örgümüzün alt kısmında kıvrılma da olmuyor. Zincirle başladığımız zaman bazen kıvrılma olabiliyor. Ama bu yöntemde kıvrılma olmuyor. Tekrar böyle üstüne sardım. Şuradan bakın gördüğünüz gibi birinci ve arkasındaki ilmeğimi aldım. Buradan ilmeğimi çekiyorum ve bu ikisini birden bu şekilde şişimden geçiriyorum. Tekrar ilkini ve şu arkada olan ikincisini bu şekilde şişimden geçirip aradan ilmeğimi çekiyorum ve ikisini beraber gördüğünüz gibi bu da ikinci farklı başlama tekniğim. Tekrar bir iki tane daha yapıp şimdi size karşılaştırmasını göstereceğim. Alt kısım nasıl muntazam ve şık duruyor onu göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi ilmeklerimin hepsini çektim. Tabii siz ne kadar örecekseniz o kadar uzunlukta çekiyorsunuz. Şöyle ilkini tek örüyorum. Daha sonra ise yine ikişerli ikişerli örerek başa kadar geliyorum. Yine burada düz örme tekniği ile bir sıra daha öreceğim ve size göstereceğim. Düz örme tekniğinde ne yapıyorduk? Şunu alıyorum. Yine başa kadar bu şekilde örüyorum. Videomu beğendiyseniz aşağıda like tuşuna basmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.
Evet, şimdi bu sırayı da tamamlayayım. Sıramı tamamladım. Bu şekilde oldu. İlk yöntemi de şöyle yan tarafında hemen göstereyim. Bakın alt kısımlarına zincirsiz başlama tekniğinde alt kısımlar ilk örnekte bu şekilde duruyor. İkinci örnekte ise bu şekilde duruyor. Aralarında çok belirgin bir fark yok. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açmayı unutmayınız. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.